Adım Levent Elmas, Star Group şirketler grubunun bir startup'ıyız. E-ticaret altyapısını değiştirdiğimi söyleyebilirim. Azerbaycan pazarının en büyük pazar yerlerinden birisiyiz. Adım Levent Elmas. Aslında Mustafa Levent Elmas ama Levent ismini kullanıyorum. 1979 İstanbul doğumluyum. Normalde aslında e-ticaretle ilgili olan sürecime başlamadan önce benim 10 senelik bir yazılım geçmişim var. Tekzen Yapı Market'te 2004 senesinde başladım. 2014 senesinde de oradan ayrıldım. İşte web uygulamaları uzmanı olarak başlamıştım ve bütün süreç boyunca da e-ticaret üzerine yazılımlar geliştirdim. İşte ödeme sistemlerinden tutun da tabii o zamanlar sanal postlarla entegrelerimiz vardı. Daha sonra 2008 yılında bu mail marketing firmalarıyla yaptığımız entegrasyonlar. Tabii o dönemde SEO, SEM ortada çok olmadığı dönemler. 2014'ten sonra da sırasıyla Altınbaş, Gülaylar, Bernardo ve Dagi'de E-Ticaret Müdürlüğü görevini yaptım. En son çıkarken E-Ticaret Direktörü olarak oradan ayrıldım ve Lufian'a E-Ticaret Direktörü olarak geçtim. Lufian'da da güzel bir süreç yaşadık açıkçası. Oradaki depo süreçleriyle ilgili çeşitli problemler vardı. Bunları düzelttik. Dagi tarafında da yine aynı şekilde bir VMS geçişinde ben bulundum. Oradaki o süreçleri ciddi anlamda yürüttüm. Çalışma dönemiyle ilgili en büyük eforlarımızdan bir tanesi aslında bu Dagi'deki VMS sürecim oldu. Hemen hemen geçtiğim bütün markalarda da e-ticaret altyapısını değiştirdiğimi söyleyebilirim. Çünkü var olan sistemle bizi nereye kadar getirecek? Bundan sonraki süreçte hangi aşamaya gitmemiz gerekiyor? Bu süreçleri birazcık inceledik. Şu anda da Brendfoni'deyim. Brendfoni bir Azerbaycan firması. Türkiye'deki Türk markalarını Azerbaycan pazarına ve Türkiye Cumhuriyetleri, ondan sonra da bütün CIS bölgesine, Rusya'ya taşımayı hedefleyen bir proje. Gerçekten çok beğendiğim, dinlediğimde de ciddi anlamda böyle hani bende heyecan uyandıran bir proje. Şu anda burada bu projeyle dertleniyoruz diyeyim. Brendfoni, Türkiye pazarındaki son kullanıcıya ürün gönderebilen bütün firmaların, hani genelde ben böyle çeşitli yerlerde konuşurken işte üretici tadındaki firmalar da bizim ürünlerimizi satın alın, işte hani bir satın alma yapın gibi bir şey sorular soruyorlar bize. Maalesef biz öyle bir firma değiliz. Biz Türkiye'deki marketplace yapan pazar yerleri gibi Azerbaycan pazarının en büyük diyeyim pazar yerlerinden birisiyiz ve Türkiye'deki Türk mallarını Azerbaycan müşterisi gördüğü rakama evinin önüne kadar ürünleri getirebiliyor. Yani işte bir baştan bir başa ürünleri işte pulsuz çaktırıyoruz diye bir şey var, söylemleri var.
Azerbaycan dilinde. Bu da açıkçası oradaki müşteri için, yani o müşteri potansiyeli için çok büyük bir avantaj. İşte bunun farkındalığını arttırmaya çalışıyoruz burada. Gene birçok marka geliyor, işte hani arkadaşım olsun diyor, hani bir ürün beğendim, bana bu ürünü gönderebilir misin? Diyorum ki maalesef Türkiye'ye ürün satışı yapmıyoruz. Sadece Azerbaycan pazarına. Yani bizim aslında hedef ülkemiz Azerbaycan. Test ettiğimiz ülkelerden birisi de diyebilirim aslında. Bu yaptığımız ekosistem içindeki ticareti test ettiğimiz ülkelerden bir tanesi. Sonrasında da tüm CIS bölgesine açılmak beni inanılmaz derecede heyecanlandırıyor. Eğer Azerbaycan pazarındaki bu süreci tam anlamıyla götürebilirsek daha sonra bu aynı modeli Özbekistan'da, Kazakistan'da, Türkmenistan'da, önce Türkiye Cumhuriyetlerinde kurmak, daha sonra da bütün Rusya bölgesi için, tabii orada da bölge bölge olacaktır bu. O pazarda da aynı bu etkinlikleri yapmak istiyoruz. Aslında amacımız, hedefimiz, gayemiz o. Nereden baksanız toplamı 400-500 milyonluk bir nüfusa hedefliyoruz. O pazar açıkçası Türkiye'deki Türk markalarının özellikle tekstil tarafını vurgulamam gerekiyor. Ürünlere inanılmaz derecede teveccüh gösteren bir bölge. Şimdi bunların hepsi tabii ki de stratejik plan. İlk önce büyük markaları içeriye alıp aa bak o büyük marka bizde, sen de gel bizimle beraber ol dediğimiz bir dönemi geçirdik biz. Şu anda da aslında markadan ziyade müşterinin, yani o hangi ürüne talep gösteriyor, hangi ürünün beklentisi içerisinde Azerbaycan müşterisi, aslında birazcık biz burada talep toplama dönemini yaşadık. Bundan sonra da hani irili ufaklı çok böyle hani marka olmasa da olur dediğimiz no-name markaları da alıp pazarda satış yapmalarını sağlıyoruz. Buradaki aslında eşiği tamamen belirleyen müşteri. Hani birazcık müşteri tarafında müşteriyi dinleyen, hani müşteri firmanın sahibidir mottosuna sahip olan bir noktadayız. Şu anda özellikle bu besin takviyeleri, özellikle bu pandemiden dolayı oradaki halkta ciddi bir şey oluş, direncin arttırılması gerektiğine inanan bir şeyimiz var, kardeşlerimiz var. Aynı zamanda tekstil tarafına özellikle Türk ürünlerinde geçen de bir Instagram'daki yazımızın altına yazmışlardı, Kiğılı ve Lüfiyan istiyoruz diye söylemişlerdi. <clears throat> Zaten Lüfiyan bizim çalıştığımız markalardan bir tanesi. Buraya gelmeden önce de ben bu pazarı çok böyle beğendiğim ve o pazarda da birazcık markanın adını duyurmak istediğim için Lüfiyan'da da Dagi'de de Brendfoni ile anlaşmıştım. Bu süreçler içerisinde tabii ki de sadece tekstil tarafı da değil, biraz böyle ev yaşam kategorisi, ev tekstili kategorisi de çok ciddi rağbet görüyor. Bizim ürünlerimizi şu anda Azerbaycan pazarına Star Express Kargo, yani StarX diye bir kargomuz var. Aslında biz bir Star Group, şirketler grubunun bir startup'ıyız ve arkamızdaki güçlerden bir tanesi de Star Express. Buradaki müşterilerimizle de çalışırken onlarla çalışma şeklimize diyoruz ki sizin ticaretiniz Türkiye'den Türkiye'ye yapılıyor ve Türkiye'deki Yeni Bosna'daki Aramex'in deposunda, orası bizim kendi depomuz orada. Burada sonlanıyor. Biz bundan sonraki süreçte bütün ürünleri normalde zaten gerçekten ciddi bir Azerbaycan pazarına teveccüh var ve bizim StarX kargomuzun da her gün çıkardığı 5000 ila 8000 adet ürün var bu pazara. Onların içerisindeki ürünlerle beraber bizim ürünlerimiz de Azerbaycan pazarına gidiyor. Yani bu lojistik hizmetinin hepsini kendi içimizde, kendi bünyemizden sağlıyoruz. Aslında bu bizim en kuvvetli kaslarımızdan biri. Şimdi aslında bunu WorldEF'in de hep eğitimlerinde konuşuyoruz, söylüyoruz. Türk ürünleri Çin'den kaliteli, Avrupa'dan ucuz gibi bir söyleme sahip ürünler ve dolayısıyla da aslında Azerbaycan pazarında olmasak da Türk markaları olarak Türkiye'ye gelen ve Türk ürünleriyle oraya giden birçok arkadaşımız, yani kardeşimiz birbirlerine viral olarak Türk ürünlerinin ne kadar iyi olduğunu söylüyor. Dolayısıyla hani burada bir defakto var. Yani hani istesek de istemesek de o pazar bizim ürünlerimizi çok seviyor, kaliteli buluyor ve aynı zamanda tabii ki de ucuz da buluyor. Şimdi tabii manatın da bugün değeri oldukça yükseldi ve oradaki alım gücü de tabii ki de dolayısıyla bizim ürünlerimize göre daha arttığını söyleyebilirim. Azerbaycan pazarı bizim Türk markalarının açılım yapabileceği pazarlardan da bir tanesi. Çünkü özellikle o CIS bölgesinde Azerbaycan da gerçekten bir markalaşma noktasında önemli ülkelerden bir tanesi diyebilirim. Yani bizim oraya taşıyacağımız bir marka daha sonra oradan bütün CIS bölgesine gidecektir. Bu çok keyifli bir şey aslında. Hani markayı bir yerden alıyorsunuz ve farklı bir noktaya taşıma yolunda bizim ciddi bir eforumuz ve hizmetimiz var. Gülaylar'daydım 2016-2018 döneminde. İnanın o zaman bile hani biz AliExpress'te ürünlerimizi satalım veya işte Alibaba'da ürünlerimizi koyalım ve oradan ciddi büyük bir talep alalım, oradan sipariş alalım diye çok uğraşıyorduk. Ki aslında bu süreçte özellikle devletimizin de çok büyük desteği, hele hele son dönemde Hasan Önal Bey de anlattı ve gerçekten de orada çok ciddi bir ticari teşvikler var. Yani Markaların kendi ürünlerini yurt dışına taşıdığı noktada ve belirli bir hacmi oluşturursa da gerçekten çok güzel, çok güzide teşvikleri alabiliyorlar. Tabii ki de bu teşviklerden dolayı önemli değil. Ülkeye dolar, döviz, euro getirmek için de gerçekten çok ciddi anlamda bir önem arz ediyor. Buradaki en büyük pazardaki etkenlerden bir tanesi dışından getireceğimiz döviz ile biz cari açığımızı kapatabileceğimizi ümit ediyoruz. Ve gerçekten de burada markaları da o bölgelerde sadece dolar ve euro getirmek açısından da bakmamak lazım. O markayı o bölgede tanınmış, bilinirliği arttırılmış ve gerçekten de kendi ürünlerine teveccüh gösteren bir kitleyi orada barındırmış oluyoruz. Şöyle düşünün, belki bizim bir markamız orada 1000 kişiye ürün satsa, inanın o bir de memnun ise o kendisi ciddi anlamda hızlı hızlı artacak. Biz hep tabii şunu düşünüyoruz. İşte orada yaşanılan bir sorun oluyor. O sorundan dolayı herkes birbirine söylüyor. İşte çok ciddi bir sorunlar yumağı olarak karşımıza çıkıyor. Yurt dışında bu çok böyle değil ve orada gerçekten de işte trusted site'lar, böyle güvenilir sitelerin belirlendiği noktalar ve yerler söz konusu. Buralarda kötü yorum almamak, hani Türkiye'deki nasıl ki bir şikayet var, bir otorite olmaya çalışıyor. Yurt dışında da bu otoritelerde kendi internet sitenizi barındırabiliyorsanız orada ciddi anlamda rol alıyorsunuz. Biraz önce de söylediğim gibi bizim Türkiye'deki markalarımızın ticareti Türkiye'de başlayıp Türkiye'de bitiyor. Aslında biz onlara şöyle bir kolaylık sağlıyoruz. Sen kendi ürünlerini Ankara'dan İstanbul'a satış yapıyormuşsun gibi satış yapmasını bekliyoruz. Biz müşterimizi gitip koduyla uğraştırmıyoruz veya hani o taraftaki vergilerle uğraştırmıyoruz. Burada bütün bu şeylerin hepsini onların adına Starex kargomuz üstlenmiş oluyor. Onların ticareti Türkiye içerisinde sonlanıyor. Ama biz tabii ki de bu tarafta Brendfoni olarak e-ihracatı yapan firma olarak konumlanıyoruz ve oradaki gönderimi biz burada kendimiz ve bütün bildirimleri, devlete bildirimleri kendimiz yapıyoruz. E-ihracat diyoruz ya, aslında e-ihracattaki amaç da bir marka bilinirliği. Yani oradaki insanların, yurt dışındaki insanların Türk markasını görüp o marka ile birlikte hareket edip o ürünlerden faydalanması. Amaç müşteriye fayda sağlamak. Biraz önce de söylediğim gibi eğer bir Azerbaycan müşterisi veya işte buradaki CIS bölgesindeki farklı bir müşteri bir ürünü aldığında onun karşılaşacağı birçok gümrük vergisi ve kargo maliyetlerinden biz müşteriyi tamamen tenzih ediyoruz ve internet sitemizde gördüğü rakama eline kapısına kadar ürünün getirilmesini sağlıyoruz. Aslında bu konforu yavaş yavaş Azerbaycan müşterisine yaşatmaya başladıkça oradaki satışlarımızın da çok artacağını düşünüyoruz. 2022'ye başladık. Ciddi anlamda bir hani ekonomik bir buhranla karşılaştık. Ama bu bizim Türkiye olarak ilk defa karşılaştığımız bir süreç değil. Sürekli yaşadığımız sorunlar. Özellikle Türk üreticisi ve satıcısı bu sorunlarda neler yapabileceğini gerçekten yurt dışına göre çok daha atik, çok daha hızlı bir şekilde hareket etmeyi biliyor diyebilirim. Hemen bu noktada aslında daha önceden Lüfiyan'da da yaşadığımız bir süreç, onu da anlatmak isterim. Hem de Lüfiyan'ın şu anki geldiği nokta açısından. Mesela bizim orada Vietnam'da olan üretimimizi yatırımcımız Türkiye'ye taşıma kararı aldı ve Diyarbakır'da bir fabrika kurdu. Gerçekten çok büyük bir yatırım maliyeti bu. Devletimiz açısından da gerçekten çok önemli ve çok da büyük bir istihdama sebep olacak. Ona da teşekkür etmek gerekiyor. Çünkü ciddi anlamda Vietnam'daki o bütün üretim bandını alıp Türkiye'ye taşıma kararı aldı. Bu da açıkçası çok sevindirici haberlerden bir tanesi. Doların, euronun bu kadar arttığı noktada evet yurt dışında üretim maliyetlerinin artmasından ziyade gene orada bir virgül yapmak lazım. Pandemi nedeniyle ürünlerin Türkiye'ye getirme noktasında çok ciddi sıkıntılar çektiği için bu senede krizlerin olmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu oldu. Hatta şu anda Kasım ayına girdik. Sizler de görüyorsunuzdur. Kasım ayı geldi, her yerde böyle bangır bangır indirimler, bunlar çok söz konusu değil. Çünkü artık o fiyat eder değeriyle müşterinin alım değerinin birbirinin öpüştürmesi gerektirdiği bir noktadayız şu anda. Gerçekten de bizim açımızdan o değerleri tam olarak bu dönemde göremeyeceğimizi de söyleyebilirim. Çünkü firma ben ürünümü X liraya satarım diyor. Müşteri de diyor ki ben bunu diyor X bölü 2 rakamını alırım. İşte orada markalarla müşterinin fiyat eder değerini bulduğu noktada satışın gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Ama Kasım ayı çok böyle bildiğimiz gibi hani büyük işlerin yapıldığı bir ay olarak gerçekleşir. Gerçekten de ticaretinin de bu dönemde çok ciddi satışların olduğu bir ay olacak ama adette aynı noktaları, başa baş noktalarını yakalayan firmaların çok iyi yerlerde olduğunu söyleyebilirim. Ama adette yakalayamayan firmalar da kötü değil. Çünkü ancak bu üretim maliyetleriyle böyle bir satış gerçekleşebilirdi. Aslında 2023'te de ben özellikle yurt dışı ticaretinin en az 2 kat büyümesini bekliyorum gelecek sene itibariyle. Yani 2023'ten açıkçası seçimler dolayısıyla birçok böyle hani insana işte beklediğimiz sonuçlar olmayacak diyor ama tam tersi çok daha ciddi bir cafcaflı bir yıl olacağını düşünüyorum Türkiye'nin 100. yılında.